Herkese selam. Yenidoğan duruşmasında dördüncü günü geride bıraktık. Dördüncü günden çıkan sonuç aslında çok net. Sadece bebekler değil, biz vicdanı ve insanlığı da kaybetmişiz. Yani ailelere hemşireyi doktor olarak tanıtan bir hemşire mi dersiniz? Diğer tarafta, e, doktorun, doktorun kaşesini doktor yokken kullanımı mı dersiniz? Bebeklerin bisküvi kutularıyla ailelere teslim edilmeleri, bunların dışında, e, para transferleri yüz on ikiden yüz on ikinin bilgisi ve sistemi dışar, dışında getirilen doktorlar mı dersiniz? Yani bitmiyor. Mahkeme salonunda suçlamalar havada uçuşuyor ve her gün bir önceki günden daha da şok eden, daha da vahim bilgiler, e, ortaya çıkıyor. Yani bebeklerin hayatı doktorlara değil, sağlık çalışanlarına adeta bırakılmış halde. Onun dışında genel olarak soru şu, tesadüf yaşıyoruz diyoruz ya hani, sokaktaki şiddetten dolayı nereden başımıza ne zaman ne gelecek bilmiyoruz diyoruz. Hayır, bu sağlık sistemine de riayet etmiş. Tabii ki çok kıymetli hastanelerimiz, çok kıymetli doktorlarımız ya da hastane işletmecileri olabilir ama karşımıza çıkan bu sistem bize bu boşlukların bir an önce tamamlanması gerektiğini, e, söylüyor. Çünkü bizim ülkemizde etik, ahlak, insan hayatına saygı kalmamış. Her şey çok net. Para, para, para olmuş ufacık bebeklerin hayatları dahil. Şimdi, e, nereden başlayalım? Şi-, Tuğçe Toptemel'den başlayalım. Hemşire şunu söylüyor. on yıldır yenidoğan hemşiresiyim. Hiçbir zo-, zaman doktor, bir doktorun acil durumlarda bebeklere gelip müdahale ettiğini görmedim. on yıldır görevini yapan bir hemşire. Ve bu hemşire bir doktoru, bir başka bir hemşire Doğukan Taşçı'yı bir aileye doktor olarak tanıtıyor. Bunu da diyor ki, e, bana bebeğe müdahale etmedikleri halde bebeğe müdahale ettim. Hakan Doğukan Taşçı'yı doktor olarak tanıtma konusunda ise zorunlu kaldığım bir andı diyor. Opera bebeğin ölümüne ilişkin savcı şunu soruyor. Yani bebekleri öldür deselerdi, müdahale etme deselerdi, müdahale etmeyecek miydim diye soruyor. O da dedi ki yani genel bir ilkedir.
Genel bir ilke midir bu dedi. O da çok net bir şekilde bana verilen her talimata uymadım. Bebeğe müdahale etme dediklerinde bebeğe müdahale etmedim diyor. Şimdi avukat soruyor, o para bebeğin ölümüyle ilgili vicdanım rahat diyorsun ama bu ama neden e, şikayet etmedin, suç duyurusunda bulunmadın? O da diyor ki e, beni susturdular. Benim tabii ki vicdanım rahat çünkü ben bebeği yaşarken teslim ettim ifadelerini kullanıyor. Burada doktorla aralarında bir Şeyhmus doktorla ilgili aralarında bir e, tartışma yaşanıyor. <coughs> Pardon, duruşma salonunda. Şimdi diyor ki Şeyhmus Çelik doktor, benim kaşemin kullanılmasına ben ne zaman müdahale ettim? Bu ne zaman oldu? E, Tuğçe Toptemel de diyor ki Doğukan Taşçı sizin adınıza e, bilgi veriyordu. Aileler Doğukan'dan bilgi alıyorlardı. Siz bunu çok iyi biliyorsunuz dediler. Yine aynı şey var. Hiç kimsenin hiçbir şeyden haberi olmayan ama bebeklerin öldüğü, e, bütün sistemin karıştığı bir durum var. Şimdi iki gün içerisinde mahkeme başkanının isyan ettiği bazı noktalar var. Serdar Yüksel yüz on ikinin algoritmasını e, bozmakla istinad ediliyor ve il dışındaki hastaları e, sevk etmekle ve yenidoğan çetesine yönlendirmekle istinad ediliyor. Şimdi burada, burada da ayrı bir boşluk var. Serdar Yüksel şunları söylüyor. Ben Okan Üniversitesi Hastanesi'nde idari personelim. Savcı şunu sordu. Siz doktor musunuz bir? Tıbbi eğitiminiz var mı? Yok. Şimdi tabloya bakalım. Tıbbi eğitimi yok. yirmi üç yıldır sağlık sistemi içerisinde e, bir <coughs> hastanede yüksek seviyede idareci. Ancak diyor ki Serdar Yüksel, yüz on ikide benim numaram vardır. Sağlık Bakanlığı'nda numaram vardır. İstanbul dışında işte Kocaeli, Bolu, Sakarya, Bartın hastanelerinde yer bulunamadığı zaman be, be, ben aranırım yani Sağlık Bakanlığı ekiplerinde numaram vardır. Şimdi bu nasıl oluyor? Ya, bir insanın o bölgelerde tanıdıkları var diye mi oluyor? yüz on ikiden neden e, böyle bir kişi aranır? Yani bu sistemde böyle boşluklar mı var? Şimdi kendisi de diyor ki bakın diyor ben e, hiçbir şekilde hastaneyi sevk ettiremem. Benim böyle bir yetkim yok. Ben sadece diyor tavsiyede bulunuyorum. Yani beni ararlar diyor. yüz on ikiden de arar, aranırım. E, hastanede yatan doktor da beni arar ya da aileler arar. Ben o bölgelerde ararım. Bunu, bunu hastane yüz on ikiye söyler ve yüz on iki İstanbul'un doğusundan batısına doğru bir tarama yapar. Ona göre hastanelere hasta sevk edilir. Benim yaptığım sadece bir tavsiye niteliğindedir diyor. Yani koca sağlık sistemi böyle birilerinden tavsiye mi alıyor? Böyle bir kadro mu var? Böyle bir yetki mi var? Bunlar nasıl boşluklar? Bir de bahsettiğimiz zaman sevk edilmesi gereken konularda hastaların da durumları böyle dayanabilecek gibi olmuyor yani. Acil hastalar oluyor. Hasta açısından baktığımızda da bu nasıl bir zaman kaybı? Şimdi gelelim mahkeme başkanına. Ee, Gıyasettin Mert Özdemir var. Mert Özdemir yüz on iki çalışanı ve iddianamede hastaları, e, bu işte yenidoğan çetesi adına çalışan hastanelere sevk ediyor. Hatta iddianamede şunu biliyoruz ki yüz on ikiye sevk ettirmeden direkt, e, Mert alıyor ve hastanelere gönderiyor. Şimdi Mert'in avukatı Serdar Yüksel'e sürekli bu yüz on iki sistemi nasıl çalıştı, yüz on iki sistemi nasıl çalışıyor diye sordu. Ayrıca dedi ki ya S G K yetkilileri de burada, onlar da açıklasınlar dedi. Bunun ısrarlı sonucu mahkeme başkanı dedi ki avukat bey sizin müvekkiliniz de zaten yüz on iki çalışanı. Siz müvekkilinize sorsaydınız ya muhtemelen sormuşsunuz ama tekrar sorun, biz hepimiz sorduk dedi. Bir de dün yine mahkeme başkanı epikriz raporları ile ilgili hemşirelerin de epikriz raporlarını değiştirdiklerini duyunca e, aileler nasıl sabrediyor bilemiyorum diye açıklamalarda bulundu. Şimdi para akışları var ama bu para akışlarında işte sürekli e, motivasyon paraları, teşekkür paraları deniliyor. Ortada bir skandal var. Çok büyük bir skandal var. Bu sadece adı geçen hastanelerle ilgili değil. Türkiye'deki sağlık sistemine dair bir skandal var. Ama sorun, hiç kimse sorumlu değil herhalde bütün bu yaşanılanlar böyle kendi kendine olmuş. Böyle bir hava var şimdilik. Ee, herkes işte <coughs> pardon Ben yapmadım, o yaptı. Öteki yapmadı, beriki yaptı diyor. Mesela epikrizler meselesi var. Yani epikrizlerin, e, hastane hemşi-, hemşirelerin yetkisi yokken Fırat Sarı'nın asistanı nasıl değiştirebiliyor? Fırat Sarı'nın ayrıca kendine dair bir sistem e, kurduğu ortaya çıkıyor. Bu nasıl bir başıboşluktur? Yine dün sorduğum soruyu soruyorum. Ey Sağlık Bakanı ve bugüne kadar çalışmış bütün Sağlık Bakanları, siz ne yaptınız? Bu soruların yanıtını bizlere vermekle yükümlüsünüz. Bu soruların yanıtını alana kadar da sormaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere yarın beşinci gün e, sosyal medyadan, Twitter hesaplarından da sürekli konularla ilgili gelişmeleri aktarıyorum. E, görüşmek üzere. Düzelteceğiz. Her şeyi düzelteceğiz. Biraz daha mücadele gerekiyor.